Merhabalar, ben Muhammed Ali. Salda Gölü'ne geldim. Bu benim bu sene ilk gelişim. En son geçen sene Ağustos ayında gelmiştim. Gördüğüm bir takım değişikliklerden bahsedeceğim. Bugün Salda Gölü'nün tanıtımı videosu çekmek istemiyorum. Zaten önceki videolarımda bulabilirsiniz tanıtımla ilgili olan bilgileri, işte gölün özellikleri vesaire. Burası Burdur'a bağlı Yeşilova ilçesindeki Salda köyündeki Salda Gölü. Birkaç günlük kamp süresince buraya geldim. Çadırımla birlikte. Bu sefer şu elimle gördüğünüz namı diğer Maldivler'de çadır göremedim. Zaten gece geldim yine. Geçen sene de olduğu gibi gece geldim. Sabah kalktığımda çok güzel bir su ve manzara. Sonra bir gezintiye çıktım. Baktım çadırlar az fakat insanlar çok. Burası kamp turizmine kapanmıştır. Buradaki turizm yüksek şekilde yönlendirilmiş, yönetilmiş artık her neyse. İlgi geçen seneye göre daha fazla ama kaliteli ilgi yok. Yani kaliteli ilgi dediğim insanlar geçen senelerde belki önceki senelerde buraya iki gün ile bir hafta arasında kamp kurup öyle tatil yaparlardı ya da dinlenirlerdi. Salda Gölü'nü öyle değerlendirirlerdi. Fakat bu sefer genelde günübirlik gezilerle oluyor. Yani şöyle baktığımda benden başka iki ya da üç tane çadır kuran insan var. Gerisi günübirlik girip çıkıyor. Belki girmiyor, sadece bakıyor.
Çok fazla otobüs gezisi vesaire oluyor işte buradan Pamukkale, bilmem Isparta'daki lavanta bahçeleri vesaire. Oradan geçerken de buradan durup konaklıyorlar. Yani konaklama da demeyelim, ziyaret, fotoğraf çekip gidiyorlar. Genelde burada şu anda sadece Salda Gölü'ne geldik, Maldivlere benziyormuş falan diye fotoğraf çekip gidiyorlar. Belki insanların azlığındandır, belki kalmadığındandır ya da doğaya tekrar bir dönüşüm vardır, orasını bilemem. Bugün hiç daha önce burada rastlamadığım akrep, yılana rastladım. Yılan su yılanıydı. Gölde çokça fazla var. İrili ufaktı, yavru, anne. Akrepler şu kadarlık büyüklüğü, yani belki sekiz, belki on santim. Ve zehirli yani bunlar. Yılan zehirli mi zehirli mi değil mi bilmiyorum zaten. İkisini de kendimi savunmak amacıyla yakaladım. Onu da zaten videosunu, fotoğrafını gösteririm ben size. Ee, ne değişti burada? Hakikaten ilgi az. Benim hoşuma gidiyor mu ilginin azlığı? Tabii ki. Çünkü ben daha yapı olarak biraz daha sessiz, sakin ve doğa turizmini seven bir insanım. Buralar sessizleştikçe benim işime gelir. Daha rahat kamp yaparım ben burada. Haberlerde okuduğuma göre işte Haziran sonu ya da Temmuz başında buraya otuz bin kişilik bir festival düzenlenecek. İş fakat valilik kararıyla ya da belediye, tam hatırlamıyorum. Bu festival işte burası sit alanı olduğu için iptal edilmiş. Onlar da o kadar kişiyi mahrum etmemek için Marmaris'te bulunan Saklı Cennet, Saklı Göl. Belki ileride oraya da giderim, oranın videosunu da çekerim size. Oraya gitmişler. Burayı ile orası karşılaştırılır mı bilmiyorum ama ben burayı bir başka seviyorum. Zaten tatlı suyu var. Çok berrak bir suya sahip. Tuzlu değil yani. Üzerinizde böyle denize girdiğinizde hani tuzlar falan olur, öyle şeyler olmuyor. Kil banyosu yapabiliyorsunuz cildinize faydalı bir şekilde. Hava yine olağandı yani. Geçen seneki ve önceki senelerde nasılsa bu sene de öyleydi. Bakalım, benim hoşuma gitti. Sessizlik biraz daha hoşuma gitti. E, İnsan tek başına olunca çok sıkıntı değil de belki ailesinin getirdiğinde işte bir takım yılan, akrep vesaire bu tip hayvanlardan ürkebilir, çekinebilir, tedirgin olabilir. E, bu da normaldir yani. Ben de ailemle gelsem onların güvenliği açısından tedirgin olurum. Ben başka neden bahsedebilirim? Geldim, güzelce egzersizimi, yürüyüşümü, aktivitelerimi gerçekleştirdim. Burada bolca düşünceli vaktim oldu.
Kaliteli düşünce platformu desem daha doğru olur. Ee, çok güzel bir oksijen seviyesi var. Çünkü yakınlarında çok bir araba trafiği olmadığı için havası temiz. Algılarınız açılıyor. Hakikaten düşünmeye üşendiğiniz çoğu şeyi burada rahatlıkla düşünüyorsunuz ve sizi zorlamıyor. Benim bu çok hoşuma gitti. Rüzgar hakikaten ninni gibi geliyor. Sahile burada oturduğumda ya da kilimi serip uzandığımda hakikaten kendimle baş başa kalıyorum. Doğayla baş başa kalıyorum. Günün koşturmacasından uzaklaşmak için çok güzel bir yer. Bakalım aslında e, ben buraya temiz insanları, çevresine zarar vermeyen insanları bekliyorum. Bir dahaki gezimde yine böyle videolar paylaşıyorum. Hakikaten bembeyaz bir kum var. Çok güzel. İnsan elektriğini boşaltıyor yani. Çok hoşuma gidiyor benim ya. Bu tip videolar çekmeye devam edeceğim. Gittiğim, gördüğüm, beğendiğim ya da beğenmediğim yerlerle ilgili, beğendiğim yerlerle ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Bunlardan haberdar olmak için abone olun lütfen. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.